Sevgili canlar, sevgili dostlar, sevgili yol önderlerimiz, pirlerimiz, analarımız, anabacılarımız, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu adına, örgütümüz adına ve Avrupa'da yaşayan bir buçuk milyon Alevi adına kurultayımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Canlar, dostlar, Avrupa'nın dört ülkesinden nüfus sayısı olarak daha fazla olan Türkiye'deki Aleviler nedense gözükmüyor. Nedense Türkiye'deki Alevilerin varlığı konuşulmuyor, varlığı dikkate alınmıyor. İşte bugün biz bu görünmezliğe, biz bu hiçe saymaya, biz bu tüm her şeyle yok saymaya karşı bir direnç, bir varlık sergiliyoruz. Bugün bizim burada her türlü yok saymaya karşı burada varlığımız şunu akla getiriyor. Tarih boyunca biz diyoruz ki biz vardık, varız ve var olacağız. Bugün yine içimizden, yine içimizden çok değerli bir hocamızın yazdığı, aslında Kadıncık Ana'yla ilgili yazdığı çok önemli bir notu okumak istiyorum size. Hep erkek söylemleri ağır bastığı için, hep anala, anaların dışında pirlerden söz edildiği için ben de bugün size Kadıncık Ana'yla ilgili bir paylaşım yapmak istiyorum. Turnalar dile geldi. Haber verdiler. on üçüncü yüzyıl Anadolu'sundan turnalar dedi ki, on üçüncü yüzyıl Anadolu'su, Babailer isyanı, Kırım ve sonrası, kıtlık, kıran, kuraklık, talan, toprak çatladı çatlayacak.
Yer demir, gök bakır, toprak yağmura, halk buğdaya hasret. Bir Moğol, bir Selçuklu, bir Çekirce baskını. Sultan asker ister, tahsildar vergi. Halk umarsız kalmış. Hak halkı unutmuş. Halk boynu bükük, başı yerde eğik. Bir umut, bir mucize bekler. Umut geldi. Umut geldi güneş ile. Ulu bir turna indi semadan semah ile. Bir ana kadın sırdan geldi, haktan indi. Geldi seslendi. Kırk yılgın halka, eğmeyin başınızı kardeşlerim. Size göz verildi gözleyin diye. Size kulak verdi dinleyin diye. Size dil verdi söyleyin diye. El gövdede kaşınan yeri bilir. Dert sizde, derman ellerinizde. Kaldırın başınızı kardeşlerim dedi bir ulu kadın. Kadıncık ana. Önce başlar kalktı. Kalktılar. Yola dizildiler. Kadıncık ana ardı sıra. O da turnalar ardı sıra. Rıza şehrini kurmaya. Turnalar dedi ki on üçüncü yüzyıl Anadolu'sunda bir kadın ana, bir ana bacı, kadıncık ana, kadıncık ana on üçüncü yüzyıl Anadolu'sunda kadın teşkilatı Bacıyanı Rum'un piri, Dervişanı, Fatma bacısı kadıncık ana, kadıncık ana, Meryem ana, Kibele sentezi Anadolu'nun magna meteri, kadıncık ana hünkârın sığınağı, hümanizmin ocağı, toprağın bereketi, emeğin nimeti, dergahın mürşidi kadıncık ana, hünkârın kucağında aslan ile ceylanı dost kılan, börtü böceği, kuşu kurdu dost bilen ana, kadıncık ana, bin tanrılı Anadolu'da bir Alevi tanrıça. Turnalar dedi ki, İda'da Zeus, Tur'da Musa, Kudüs'te İsa, Kırklar Cem'inde Muhammed Ali, Kapadokya'da Hünkar, Erciyas'ta Ahi, Elmalı'da Abdal Musa, Bozkır'da Yunus, Munzur'da Düzgün Baba, Banaz'da Pir Sultan ile semaha duran kadın, kadıncık ana. Anadolu'dan dünya emekçi kadınların mücadelesine giden yolun yolcusu kadıncık ana.
Anadolu hümanizminin anacı, himmeti, nimeti, bereketi kadıncık ana. Orta çağda cadı diye kadın yakan Avrupa'ya Anadolu'dan kadın Rönesans selamı. Kilisede kadın papazın olmadığı, camide kadın imamın olmadığı, havrada kadın hahamın olmadığı bir dünyada, bir dünyada Alevi kadının ana olarak cem yürütmesinin ana pınarı kadıncık ana. Turnalar dedi ki, kadıncık ana hünkârın, erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde. Hakkın yarattığı her şey yerli yerinde. Bizim nazarımızda kadın erkek farkı yok. Noksanlıkta, eksiklikte, senin görüşlerinde. Felsefesinin de kaynağı kadıncık ana. Turnalar diyor ki, bin tanrılı Anadolu'da binlerce turna, binlerce anaç, binlerce kadın ana, emekte, dirençte, inançta öncüler hala. Turnalar gerçeğin avazı, gerçeğin avazına hü erenler.